Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza, yeni vlogumuza, videomuza hoş geldiniz. <laughs> Bugün böyle güzel bir açılış olsun istedim. Çünkü neden? Her zaman videoya başlarken açılış konuşmalarını biraz böyle kısa tutuyorum ya da unutuyorum. Yine bu videoda da açılış konuşmasını unuttum. Size selam vermeyi unuttum. Videomuzu çektim ama böyle kısa kısa videolar çektiğim için açılış konuşmasına başlamadan çektiğimden dolayı da böyle bir girişle başlamak istedim. Yine ben size geçen videoda olduğu gibi parça parça aralara girerek bu videoyu tamamlayacağım. Çünkü bu ara ancak böyle yapabiliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. En baştan söyleyeyim bu sefer. Hepinize bakalım videomuzda neler olmuş, neler yaşamışız bu bir hafta boyunca, ne yapmışız. Birlikte seyredelim. İş yerinde yemek olur mu anne? Olur. <laughs> Keşke önce çekseydim, aklıma gelmedi. Ne yaptık biliyor musunuz? Tencerede güveç. Anne neydi bu, güveç mi? Annem bunu güveç gibi yaptı, patlıcan yemeği. En altta et var. Üstüne patlıcan. Sonra anne ne koydun patlıcan? Sarımsak, biber, domates en üstüne. Şimdi şöyle kapatacağız. Küçük tüpümüz var. Küçük tüpe de koyacağız. Yemeğimiz hazır olacak Allah'ın izniyle. Bugün kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz. Oh.
Böyle kekik.
Ha, kekiği de geldi, vallahi geldi. Oh oh oh, mis gibi. Vallahi Türk yemeği yapması zor değil, bir de zor derler. Bak mis gibi.
Senin para geldi abla.
Hani kim? Nerede? Ha. Canim dur şimdi. <laughs> Ay benim gün paralarım geldi. Kız gün paralarım geldi vallahi bak. Burmamın şöyle göstereyim. Yarısını ödemiştim. Yarısını da gün parasından ödeyecektim. El salla canım kameraya. Dur göremediler seni ha. Hadi paralarımı. <laughs> YouTube'a koyacağım seni.
Vallahi.
He.
Allah'ım ya. Al.
Dur saydın mı? 9 9 ayırdın mı? Bu benimki mi? Hepsi benim mi? Ay. <laughs> Ay vallahi çok alemiz ya. <laughs> Anam yemeğe şeyi koyacak. Dur anne dur, koyayım paralarımı da. <laughs> Vallahi burmamızın yarısı parasını vermiştim. Yarı parasını da taksite bağlamıştık gün parasından. Ondan sonra şimdi bugün çok şükür Allah'a günümüz de parası da geldi. Allah yüzümüzü kara çıkartmasın. Ondan sonra darısı inşallah yeni sezona. Bu güzel bir şey gerçekten, insanın böyle Çalışması, kendine bir şey yapması çok güzel bir şey. Allah isteyen herkese versin efendim. Hatice ablayla anne. <laughs> Paraları göstererekten. Hatice abla YouTube'a çekiyor ve el sallıyor. Kadın fotojenik. Hemen hiç ben çıkmam falan demiyor.
Hello, hello, hello. <laughs> Önce benim çıkmam gerekiyor.
Dur bir kameramı bir temizledim şimdi görüntü. Vallahi kamera şeymiş. Tozluymuş. Ay manzaraya bak. Var ya bak. Şöyle görüyor musunuz? Vallahi çalıştığımız yer. Aha, benim arkam. <laughs> Annem bütün dağınıklığını bak benim arkamda. Hiç annemin arkasında var mı? Yok. Ondan sonra şöyle. Ay yerim ben sizi ya.
Şeker, bal gibi.
<laughs>
Maşallah.
İmalat var. Ondan sonra yemek, içme, misafir ağırlama, çocuk yetiştirme. Her şey burada. <laughs> Müşteri. Maşallah hiç gelenimiz gidenimiz bitmiyor. Anca işte geleni gideni de çalıştırıyoruz artık. Bakın ben size göstereyim şimdi. Bunları ben yaptım. Hazırladım. Bu kabası. Annem de incesini yapacak. Biraz da burada var. Nerede? Bitmişini gösterecekmişim. Dur.
Ne şaheserler
Ay dur bakayım. Dur sen çekil oradan bir.
Şöyle tuttum.
Hı.
Şu beyaz olan.
İşte bak bitmiş hali de bu. Ben şimdi şu dışını bir de şurayı yapıyorum. Annem de incesini yapıyor.
Bu da şunlardan.
Ondan sonra şu da diğeri. Bugün yaptıklarım. Biraz ışıktan dolayı. Heh. Vallahi çalışıyoruz. Emekçi kadınlar. Bu lambaları ben yapıyorum. Tamamen ben yapıyorum. Şöyle göstereyim bunları.
Saatleri annem yapıyor.
Saatleri annem yapıyor. Şöyle. Burada değişik modeller var. Aynamız var aynı zamanda. Şu lambayı annem yapıyor.
Sandıklarımızı göster.
İnce işler annemde. Sandıkları da birlikte yapıyoruz. Yani ben boyuyorum. Annem süslüyor. Ondan sonra şöyle masaüstü notluklarımız var. Bunlara hem fotoğraf koyuluyor hem notluk oluyor. Bunları da annem yapıyor. Bazen birlikte yapıyoruz, bazen annem yapıyor. Eskiden hepsini beraber yapıyorduk. Ama Deniz olduğu için artık ben az yardım edebiliyorum. Bir haftadır çalışıyorum. Bak bu çivileri tek tek ben çaktım. Şurası var ya bak bunları tek tek çaktım. Göstereceğim anne. Şurada var. Şöyle göstereyim geniş açıdan. Bakın bu çivi gördüğünüz sıralı her yeri hepsini ben tek tek çaktım. Şu halhallığı yeniledim. Bir haftadır uğraşıyorum. Kamerayı o yüzden açamadım. Neyi gösterecektim?
Şurada da küçük sandıklar, objeler var. Şunlar taş boyamalar. Ondan sonra bu tütsülükleri de kendimiz yapıyoruz yine. Hep birlikte yapıyoruz annemle. Ondan sonra bu lambaları işte annem yapıyor. Oradan uzaktan tam çıkmamıştı.
Şunu bir ayda yapabildim.
Bu büyük olanı bir ayda yaptı annem. Şu yanındakini anne.
Yanındakini de 10 gün falan herhalde.
Birini de 15 günde, 10 günde yapmış. Onları annem yaptı. Şöyle hazırlar var. Şu sarkaçları yine annem yapıyor. Bunların kabukları bu arada Endonezya'dan geliyor. Bir de buradan birazcık da sahilde topladıklarımız var. Onlarla birleştiriyoruz. Ve böyle oluyor. Ama çok güzel oluyor. Akşamleyin daha güzel oluyor. Sırf bunun altında oturabilmek için insanlar müsaade istiyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar. Çok güzel değil mi? Emek ya, emek. Gerçekten emek. Yani düşünün, 7 yılımızı verdik. Bu tezgahın bu hale gelmesi için tam 7 yılımızı verdik. Ve tezgah ne kadardı biliyor musunuz? 1 metreye yarım metreydi ölçüleri. Şu an 3'e 3 metre. Ama çok güzel oldu.
Şey, ne diyecektim? Esra mıydı? Esra Ezmeci.
Ama taşları düşmüş bunu ya.
O margazitler düşüyor zamanla.
Hmm.
Bir dakika anne.
Al işte bu 60 lira işte.
Tencereyi burada şey yapsaydım. Getirseydin.
Koyacaktım da sen.
Tamam.
Görüşürüz ablacığım, iyi günler. Hadi teyze şu
Bundan daha
Bir parça.
Kız kameraya çekiyor.
Hadi çek getir.
Hadi çek getir.
Aç nerede benim kilolu diyen ablam?
Buralarına müzik koyacağız zaten. İstediğini söyle fark etmez.
Hatice de öyle yapıyor. Ben ama çok pis yerim ya.
Anne başka tabak yok mu? Turşuyu nereye koydun? 3. Ha.
Fevzi'yi çağırsaydın.
Gelmem dedi ya anne.
Keşke geldi.
Ben yemeği çok yaptım.
Tamam anne, eve götürürsün yarın ya.
Herkes yesin yarın.
Hani çatal? Kaşık.
Yok işte hiçbir şey.
Ekmek kaldı. Eskiden kaşık mı aldım? Ay dondum ya resmen. Üşüme geldi ki bir çay yapalım anne. Dondum. Anne sen üstüne bir şey giy anne, ben böyle üşüyorum. Sen delirdin mi? Ondan sonra oram ağrıyor, buram ağrıyor. Ağrır tabii.
Ne oldu?
Bana zoomlamışsın kamerayı. Ben nasıl yiyorum valla.
<laughs> Evet. Of işte. Son hali soframızın. Valla benim bu video arada bir kendi kendini değiştiriyor. Şuna bak Esin nasıl çekiyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Bir mesainin daha sonuna geldik. Annem nerede? Boşuna gidiyorsunuz ki annem bekleyeceksiniz zaten. Niye acele ediyorsunuz? Ha, annem orada. Kapattık standımızı. Ay sağım solum toplayayım şöyle bir. Ondan sonra şeye gidiyoruz bugün. Neydi Esin? Fıstık. <laughs> Fıstıkzade'ye. <laughs> Ben de. Annemin ilaç poşeti bende. Saat 8.
Ondan değil şey, babam bir duş alacakmış, gelecekmiş.
10.30'da derken 9.30'a, 8.30'a derken bugün cumartesi saat 8'de kapattık efendim.
Ben de onu bekliyorum o yüzden. Ha, yani he, duş alacağım öyle çıkacağım deyince ben de ondan acele sorayım dedim.
Çünkü artık gördüğünüz gibi havalar serinledi.
Soğudu.
Soğudu. Yok be, tam soğumadı, serinledi. <laughs> Yok canım yani.
Boya yapıyor orada kaç gün oldu.
<laughs> Ondan sonra daha yarım kolluyla gezenler var. Yabancılar geziyor da. Ben çabuk hastalandığım için alışmamışım. İki yönlü. Bugün yolda tadilat var. Asfalt dökecekler, kapattılar. Alışmamışım, az daha çarpılıyordum öbür tarafa bakmaya. Yol boş diye geçiyordum neredeyse. Fıstıkzade'ye gidiyoruz. Erkenden kapattık. Hava serinledi. Biz de artık. Çünkü bir yaz gezemiyoruz. Bir yaz gece 12, 1, 12'den aşağı hiç kapatmıyoruz. Çok yoruluyoruz. O yüzden şimdi böyle erken kapattığımızda biraz bizim de hakkımız var gezmeye. Yorulduk artık diye düşünüyorum. Hem de gezerken böyle size değişik yerleri görmüş oluyorsunuz. Deniz hastalanmıştı en son. Deniz iyileşti bayağı bir. Bugün daha iyi. Ben de daha iyiyim. Arada bir tıkanıklık oluyor ama geçiyor. Bu sefer de babamız hastalandı. Onun nazarı oldu. <laughs> O kendine çok dikkat ediyordu. Şimdi ona geçti sıra. Sizi karanlık sokaklardan geçiriyorum. Şimdi o hastalandı. Ne oldu anne? Geliyorum, geliyorum. Şaka mı? Dün açıktı. Dün 9.30'da geçtik, açıktı. Kapanmış ya. Şaka gibi. Tabii ki Esin yanlış gördü. Şurası efendim. Bugün buraya geldik. Bence geçenki yerden burası daha güzel gibi geliyor bana. Şöyle baksanıza. Şöyle çekerek Esin pazarlık yapıyor.
Merhaba.
Ben sana demiştim. Hayırlı uğurlu olsun. Merhaba.
Merhabalar. 6 kişi.
Ha, paket olarak mı? Şunu merak ettim. Şu.
İsterseniz tadına
Yok, siz söyleyin yeterli. Bakmayayım şimdi katmaya yer kalmaz.
Biz sadece simit katmer yiyoruz.
Bunun içinde kaymak da mı var? O yüzden kadayıf var.
Sarma çeşidi, içinde fıstık var.
Bir şey var gibi değişik duruyor içi de.
Şey hocam yok, normal kaymak yoktu içinde.
Heh.
Toz fıstık kaymaksız.
Size çekeyim mi? Şöyle alayım. <laughs> O fıstıklı zaten köşedeki.
Hepsi fıstıklı, sarma, löbye kaymaklı oluyor.
Hı hı. Onu biliyoruz. Şu bunlar normal küçük dilim baklava o zaman.
Normal baklava, küçük dilim baklava. Aynen baklava çeşidi bu yani.
Hangisini
Tamam, şunlar da kadayıf.
Özel diye geçiyor. Evet.
Bu fıstıkzade özelmiş.
Şöyle alalım.
Bunları mı istiyorsun?
Şimdi bu geçen gittiğimiz yerden daha güzel bir yer. Fıstıkzade diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Yeni açıldı burası. <laughs> Ondan sonra biz bir yandan siparişimizi verdik. Bir yandan da paket yaptırıyoruz. Burası çok güzel bir yer gerçekten. Şubeleri varmış buranın. Çok temiz, inanılmaz güzel. Lezzetlerine şimdi bakınca söyleyeceğim size nasıl bir yer. Biz de merakla bekliyoruz bakalım.
Yardım edeyim sana.
Şöyle efsane bir çay servisi. Of. Neyse buraya ayrı müzik koyarım artık ben. Telifsiz. <laughs> Oo, efsane.
Ama size bir şey diyeyim mi? Yazın burası size yetersiz kalır, ben size söyleyeyim. Nereye alacağınız müşteriyi?
Ya Esin ya, Allah iyiliğini versin.
Vallahi bak. <laughs>
He. <laughs> Ay kurban olurum size ya. Ay. Selam. Sen çıkmıyorsun, korkma. Ay bu adamın kamera fobisi var. Ay, aç hadi kapıyı, hadi aç. Efendim. Benim videolar hep geç geç geliyor ama mecburen bir iki gün aralarla çekiyoruz. Yani bir atraksiyon oldu mu kamerayı açıyorum, öyle söyleyeyim. Bu arada Tahsin biliyorsunuz kardeşim. Ya ben sizi yerim ya. Duran. Ya şunların güzelliğini, güzelliğini. Bizimki babasıyla çarşıya gidiyor. Biz de adayla Silifke'ye gideceğiz. Allah seni görmüyor. Hadi geç. Tahsin şimdi Ankara'da okuyor. Benim videolarımı hiç izlemezdi. Abla bana hitap etmiyor derdi. Şimdi ne diyor anne? Niye video atmıyorsun? Videolar geç geliyor diyor. <laughs> Güneşten kendimi görmüyorum ama siz beni görüyor musunuz acaba?
Ondan sonra macığıma ne alacaksın Esin? Gün parasını aldık ya. Şimdi kuyumcuya gidiyoruz. Paraları teslim edelim. Ondan sonra şey yapalım.
Bunu yazalım.
Burmamızı ödeyelim. Borçsuz harçsız kalalım. Bir de gitmişken çeyreğim vardı. Aa, benim kolyem nerede?
Eymoş hadi.
Bak burada. Şöyle bizde bu ara çok popüler. Kolyenin ucunda çeyrek var. Şimdi ama benimki yarımdı normalde. Ben burmayı alabilmek için bozdurmuştum. Çeyreğe düşürmüştüm.
Bize benim kaptıra ne kadar çok benziyor.
Yarısını peşin verdik ya. Ondan sonra şimdi tekrar paramı biriktirdim. Çeyreğe vereceğim. Yarımımı geri alacağım. Benim bir tane çeyreğim, bir tane yarımım vardı. Yarımı verdim. Çeyreği buraya takmıştım. Ama yarıma alışınca gözüme çeyrek küçük geldi. Böyle bir emanet gibi oldu. Şimdi
Anne Emoş'u beklesin mi?
aman Emoş arkada unuttuk ya. Kurban olurum ya.
Emoş sen gel hadi, sen gel artık, biz gidiyoruz.
Emoş biz ayrı gideceğiz.
Hadi gel biz gidiyoruz, hadi gel.
Gel hadi kızım.
Aman bırakmıyor da. Baksana bırakır mı o da yürüyüşe bak.
Ay bırakamıyorlar birbirlerini ya. Ay kurban oldum. Ana babasının elini tutmak istemiyor.
Hayır hayır o gelmeyecek, o gelmeyecek.
Bak bak bak.
Ağlarsan Silifke'ye gitmezsin, kalırsın.
Evet sen kalırsın o zaman.
Yürü.
Biz Silifke'ye gideceğiz. Ay ay. <laughs> Deniz
Gel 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 gel.
Emoş'a şey yapıyor.
Yavaş bekle bekle bekle, araba geliyor.
Koşuyor. Dur. İn kızım oradan aşağıya. İn anneciğim. Evet. Böyle oldu işte. Yemeğimizi yaptık. Sonra akşam gezmemize gittik. Ondan sonra bir Silifke turumuzu bitirdik. Allah'ın izniyle yarımımı aldım. Videonun sonunda da göstereyim. <laughs> Ay. Ondan sonra çünkü bir şey alışınca o böyle işte şey oluyor. Bir de bunların hepsi emanet. Ben hep söylüyorum. Bunlar benim kızımın emanetleri. Allah'ın izniyle inşallah bu sezonun meyveleri. Allah daha da çok arttırsın inşallah. Kızımızın ameliyat paralarını biriktirelim. Güzelce hiç sıkışmadan inşallah Allah'ın izniyle ameliyatını olsun. Araba da istiyorum. Ondan sonra <laughs> her şeyi istiyorum. Sonra ben istiyorum. Allah verirse verir, olursa olur tabii ki. Hayırlısı olsun inşallah diyelim. Bir yaz çok çalıştık. Hatta 7 ay boyunca bir fiil izinsiz çalıştık. Yani gece gündüz çalıştık. Bu süre zarfında Çetin okulda olduğu için ve Deniz'i de arada buraya çok getirdiğim oldu. Böyle birlikte gittik geldik falan. Ondan sonra çok yorulduk. Aşırı derecede yorulduk.
Ne yaptınız?
Kolay gelsin.
Ondan sonra macığıma ama artık bitti çok şükür.
Doktor yürüyüş yapıyor.
Bir gezme sırası bizde.
Çıktı mı sonuçlar?
O yüzden böyle hep şey gibi geliyor, hani gezme tozma videoları gibi geliyor ama öyle değil aslında. Sadece bu ara gerçekten biz çok yorulduğumuz için böyle bir hep bu ara hep yeni yeni mekanlar açılıyor. Tabii biz de bütün yaz gezemediğimiz için gidiyoruz, geziyoruz. Bize de iyi oldu. Sanki gezmeli tozmalı videolar gibi oldu ama biraz da renkli videolar olsun dedim ya. Hep sohbet sohbet sıkılıyormuşsunuz gibi geldi. Azıcık dedim vur patlasın, çal oynasın yapalım. Böyle işte. Ondan sonra bakalım artık yeni videolar neler getirir, neler götürür bilmiyoruz. Gelenden gidenden ancak bu kadar çekebiliyorum. <laughs> Ay, hiç maşallah gelenimiz gidenimiz bitmiyor. Allah eksik etmesin ama yoruluyorum bazen gerçekten. Çünkü kendi işimize vakit ayıramıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Videoları bile editleyemiyorum. Yani bir geliyor birisi bitiyor. Ötekinin gitmesini bekliyoruz. Aslında seviyoruz. Hepsini çok seviyoruz. Sohbet muhabbet de hoşumuza gidiyor ama vaktimiz olmuyor. Artık hayırlısı bakalım işte. Yorgunluğun da verdiği bir şey var. Şimdi Deniz gelmek üzere. Bu videoyu kapatır kapatmaz yeni videomuzu açacağız efendim. Bakalım ne zaman bitirebileceğiz. Ben hemen açıyorum ama bitmesi biraz zaman alıyor. Çünkü hemen bir action olduğunda hemen açıyorum kamerayı. Ya her gün size ne çekeyim yani, bir de o var. Öyle olunca böyle ben biraz daha bir haftalık 10 günlük videolar çekmeye çalışıyorum. Çünkü yani yok ne çekeyim, değişik değişik oldukça çekiyorum işte. Zaten yerimiz belli, her gün buradayız yani, ne yapayım? Mecbur. Neyse çok uzatmayayım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Bay bay.